Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Akrep Burçları. Bu videomuzda Mayıs ayını konuşacağız. Oldukça önemli, yoğun gündemlere sahip olacağımız bir ay. Çok yoğun. Şimdi alt başlıklarla sıralayacak olursak eğer beş Mayıs'ta sizin burcunuzda bir ay tutulması olacak. on dokuz Mayıs'ta karşıt burcunuzda Boğa burcunda bir yeni ay olacak. yedi Mayıs itibariyle Venüs Yengeç burcuna geçiyor. Zaten Merkür'ün yine karşıt burcunuzdaki Boğa'daki konumuyla retro halinde Ay'a giriyoruz ve on altı Mayıs'a kadar Merkür retro. on altı Mayıs sonrasında Merkür Boğa'da düz hareketine geçecek. Ve yine on altı Mayıs itibariyle Jüpiter Boğa burcuna geçiyor. Bu Jüpiter'in Boğa seyahatinden bahsedeceğim tabii ki ve bu uzun vadeli bir gündem. Çünkü iki bin yirmi üçün sonuna kadar, hatta iki bin yirmi dörde girerken Jüpiter Boğa'da gireceğiz. E, tabii ki açılar var aynı zamanda. Boğa'ya geçtiği gibi Jüpiter'in bazı yaptığı açılar var. Bu ay için bunlardan bahsedeceğim. Ee, onun dışında yirmi Mayıs'ta Mars artık Aslan Burcu'na geçiyor ve yirmi bir Mayıs'ta da Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Peki önce şu Merkür'ün retrosundan bahsedeyim. Merkür retro olarak giriyoruz zaten Ay'a. Nisan ayındaki yorumlarda bahsetmiştim ama yine burada değinmek istiyorum. Eğer sizin doğum haritanızda Merkür'ünüz düz hareketli doğduysanız eğer doğum haritanızda, o zaman Merkür retrosundan e, retrolarında dikkat etmeniz gereken konular vardır. Nedir bunlar? Yeni girişim, yeni karar, radikal bir karar alınmaz. Daha böyle dikkatli olmamız gerekir. Birazcık daha bazı e, geçmişe geçmişten gelen konuları değerlendirmemiz gerekir. Hani derler ya, bin düşünüp bir söylemek gerekir Merkür retrolarında. İçe dönmek iyi olur. E, sorunlar önümüze gelebilir, çözüm bulmak durumundayız. Onun dışında dalgın olabiliriz, unutkan olabiliriz, kafa karışıklığı, iletişimde problemler, aksaklıklar açığa çıkabilir. Bunlara da dikkatli olmak durumundayız. Bunların dışında tabii ki retro Merkür eyvah bittik felaket gibi bir şey asla değildir. Biraz sizin haritalarınızla da ilişkilidir aslında. Haritanızda o Merkür Retrodur ama güzel bir açı kurar. Bu sefer de bazı geçmişteki hak edişleri alırsınız. Geçmişte yarım bıraktığınız ama aslında size iyi gelecek konuları tekrar değerlendirmek istersiniz. Dolayısıyla retrolar ya da gökyüzündeki hiçbir konum korkulacak, felaket senaryoları yazdırtacak şeyler değildir. Bunu da bilgisini vermek istiyorum. Peki Merkür'ün boğa retrosu tam da karşıt burcunuzda. Sizi nasıl etkiliyor? Bir kere finansal konular, Merkür boğa deyince finansal konularda dikkatli olacağız. Riskli yatırımlar, çok fazla harcamalar yapmak biraz bizi zorlayabilir. Aynı zamanda estetik, güzellik, bakım gibi konularda yine daha dikkatli olmalıyız. Radikal değişimlerden kaçınmalıyız. Mümkünse bu tarz konuları erteleyebilirsiniz. İşte parasal konulara dikkat. Aynı zamanda sizin tam karşıt burcunuzda olduğu için ikili ilişkiler, işte eşinizle kurduğunuz ilişki, ortağınızla kurduğunuz ilişki, arkadaşlarınızla kurduğunuz ilişkide bazı sorunlar, bazı iletişimde problemler olabilir. Bunlar normal. Bazı e, insanlar size geçmişi getirebilir. Geçmişte sen şunu yapmıştın, ben bunu yapmıştım, şöyle olmuştu, böyle olmuştu gibi ve bunlara çözümler bulmanız gerekebilir. Siz geçmişini düşünüp, e, geçmiş ilişkileri düşünüp, ondan sonra da arkadaşlarınızla karşılaşıp siz geçmişi öne sürebilirsiniz. Veya hayatınızda diyelim ki iş yaptığınız insanların bir hatası olabilir, bu sizi etkileyebilir. Ortak olarak bunu çözmek durumunda kalabilirsiniz. Fakat on altı Mayıs sonrasında Merkür düz hareketine geçtiği andan itibaren işler düzene girmeye başlıyor. Daha sosyal oluyorsunuz, daha aktif, daha girişimci, daha yenilikçi, yeni kararlar alabilen bir pozisyona geçiyorsunuz arkadaşlar. Peki şimdi gelelim beş Mayıs'taki Akrep Burcu'nda, sizin burcunuzda olan ay tutulması. Çok önemli bir tutulma. Biliyorsunuz ki tutulmalar kaderseldir. Etkileri uzun vadelidir. Her birimizin haritasına göre aslında biraz değişkenlik gösterebilir. Tabii ki kolektifi etkileyen bir durum. Kolektiften tabii ki nasibimizi alıyoruz ama ben şu an bireysel konulardan bahsediyorum. Bireysel konular. Sizin burcunuzla ilgili konular. Ee, ay tutulmasını kimimiz Mayıs ayında direkt yaşayacağız. Kimimiz de bunu bir yıla varan bir süreç içerisinde deneyimleyeceğiz. Yani bir tohum gibi düşünün bunu. Tohum attık, kimisinin toprağı bir anda bu ay açacak, çiçek açacak. Gündem verecek, yani meyve verecek. Kimisinin Haziran ayında, kimisinin Eylül ayında. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani bunu bir e, genel uzun vadeli bir yorum gibi düşünün, tamam mı? E, haritalarınızı bilmediğim için böyle konuşmak durumundayım. Ve dediğim gibi kaderseldir. Ve ay tutulmaları aslında çok güçlü dolunaylar demektir. Dolunayları hatırlayın, neydi? E, önümüze sorunları çıkartır, bizi yüzleştirir ve bizim artık bir karara varmamızı ister. Dolayısıyla bu ay tutulması, bir de Uranüs, yani tam karşıda Uranüs var. Ani, şok edici, beklenmedik, sarsıcı bir şekilde bazı sorunları açığa çıkartacak.
Özellikle Lilith tekareli olması sizin de kariyer hayatınız, işte evlilik hayatınız, finansal konular, iş ortaklıkları, tüm bu konularla ilgili beklenmedik, sarsıcı, biraz sıkıntılı etkileri gündeme getirebilir ve sizin artık bu konularla ilgili bir karar vermenizi isteyebilir. Bu tutulma, bırakmanız gerekeni bırakacaksınız. Yüzleşmek istemediğiniz şeyler neyse yüzleştirecek gökyüzü her birimizi farklı farklı konularda. Dolayısıyla siz de günün sonunda kendinize dair, kendinize ait kararlar alacaksınız. Bu süreç içerisinde sağlığa dikkat, ailevi konulardaki sağlık konuları, sizin sağlık konularınız. Lütfen bağışıklığınızı güç tutun, gerekli sağlık kontrollerinizi yaptırın. Onun dışında bu illa siz değil, dediğim gibi eşiniz, dostunuz, aile bireylerinizin de sağlık konuları olabilir. Kariyer konusunda e, ya da ebeveynler ya da eşin ailesi ya da işte müdür, yönetici, yani sizden üstte olan veya ne bileyim sizi önemli ölçüde etkileyecek insanlarla ilgili bazı çatışmalar, bazı aykırılıklar, ayrılıklar yaşama ihtimaliniz var. Uzun zamandır belki de sıkıntılı giden bir ilişkiniz var, sıkıntılı giden bir işiniz, gücünüz var. Bu tutulma bunu tetikleyip e, yani ayrılmanızı e, sağlayabilir. Yani zor, zorlu giden bir şeyin bitmesi için tetikleyici bir gündem getirebilir. Beklenmedik bazı haberler alabilirsiniz tutulmayla beraber. Ondan sonra bunun dışında hayatınızdaki kişinin, kişinin hayatında bir takım gündemler olabilir ama tabii ki bu sizi de etkileyebilir. Biraz ilişkiler ve kendinize dair, hayattaki hedeflerinize, kökteki aile ilişkilerinize dair önemli konuların gündem olacağı bir tutulma. Dediğim gibi bazılarınız bunu direkt Mayıs ayında yaşayacak. Bazılarınız da Mayıs ayında yaşayacak ama etkileri uzun vadeli olacak. Bu her birimiz için geçerli. Bazılarınız Mayıs ayında değil, atıyorum Haziran'da yaşayacak. Bunlar değişkenlik gösterebilir. Ama gündemde bu var. Peki yedi Mayıs itibariyle Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu sizin sevdiğiniz güzel bir konum. Sizi hakikaten rahatlatacak. Çok güzel olacak. Yani tam dokuzuncu evinize geçiyor. Dolayısıyla tutulmadan sonra böyle bir şey, şöyle güzel bir ferahlama hissi getirecek yani inşallah Venüs Yengeç size. İlişkiler konusunda iyicil etkiler getirecek. Ne bileyim yurt dışı mevzularınız varsa e, ya da eğitim, mezuniyet, ne bileyim kariyerde statünüzün artması ya da yurt dışına taşınmak, uluslararası ilişkiler, e, bu tarz böyle gündemleriniz varsa buraya bazı güzel kararlar, bazı güzel çözümler, iyicil etkiler getirecek. Hayatınızda birisi yoksa hayatınıza bu ay birisi girebilir, ciddi birisi girebilir. Hayatınızda birisi varsa ciddi bir evlilik kararı, nişan söz kararı almaya doğru gidebilirsiniz. Güzel bir eğitime başlamak isteyebilirsiniz. Bir dava süreciniz varsa çözümlenebilir. Venüs'ün yengeç seyahati size güzellik, popülarite, ilişkiler, aşk ve para konusunda bazı güzel etkiler, bazı güzel fırsatları da getirecek. Daha görünür olacaksınız. Daha özgüvenli şekilde ortamlarda böyle duracaksınız yani.
Peki o zaman gelelim Boğa yeni ayına. on dokuz Mayıs'ta tam karşıt burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay direkt ilişkilere dair, ikili ilişkilerle ilgili yeni başlangıçlar, yeni kararlar ya da hayatınızdaki insanların aldığı kararların sizi etkilemesi gibi konular söz konusu olabilir. Yeni ay tabii direkt gündemini bu ay gösterecek. Ayın ikinci yarısında yeni ayın etkisi altında olacağız. Demek ki siz de biraz daha ikili ilişkiler, belki de iş teklifi bekliyorsunuz, teklif gelecek. İşte evlilik kararı, ortaklık kararı, ondan sonra ne bileyim bir eğitime başlama kararı, işte sağlık sorunu varsa tedavi için doktora gitmek, bir karar almak falan. Bu tarz karşıdan gelecek konularla ilgili ortaklaşa kararlar, yenilikler, başlangıçlar sizin için söz konusu olacaktır. Ve Merkür de halen orada Boğa'da olduğu için bazı haberler de gelecek size. Sosyal ilişkiler çok aktif olacak sizin için. Yani böyle bir etkileşim halinde olacaksınız insanlarla çevrenizde diyebiliriz. Peki gelelim bu Jüpiter'in Boğa seyahatine. Şimdi on altı Mayıs itibariyle geçiyor Jüpiter Boğa. Dediğim gibi bu uzun soluklu bir yolculuk olacak. İlişkiler tabii ki de. Yani e, ilişkiler konusunda bir bereket getirecek size. E, evlilik getirir. Sıkıntılı bir evlilik varsa, bir ilişki varsa ayrılık da getirir Jüpiter. E, ondan sonra onun dışında bir şeyleri öğreneceğiniz insanlar, size bir şeyler katan insanlarla bir arada olmaya getirir. Yani öyle insanlarla tanışırsınız ki ya bu kişiden şöyle bir şey öğrendim, şunu öğrendim, bunu öğrendim. Yani beni, beni geliştirdi e, gibi gibi insanlarla tanışma süreci olabilir. Sosyal çevreniz genişleyebilir. Yurt dışı bağlantılı konular, yabancı kültürden insanlar, online işte insanlar, daha böyle sosyal bir durum, ilişkilerden yana iyicil bir durum sizin için söz konusu olacaktır. Bazı açılar var. Bu ay, bu ay için söylüyorum. Gelecek ay açılara bakacağız elbette. Ee, bu Jüpiter Boğa'nın uzun vadeli genel etkileri açılarla dediğim gibi bu aylık bazı durumlar var. Dikkat edilmesi gereken, onlara değineceğiz. Ve yirmi Mayıs itibariyle Mars artık Aslan Burcu'na geçecek ve yirmi bir Mayıs itibariyle de Güneş artık İkizler Burcu'na geçiyor. Şimdi burada demek ki biraz daha hedeflerinizle ilgili, kariyer hayatınızla ilgili daha aktif olacaksınız. Hayatınızda finansal konular, iş ve kariyer konuları veya aile, eş gibi konularda bazı krizleri çözmek isteyeceksiniz. Finansal konularda elinize para da geçebilir bakın burada. Ya da para gibi bazı teklifler, hani böyle güzel bir iş teklifi, ne bileyim işte statünüzün artması gibi konular, sizin daha çok çalışmaya doğru gitmeniz, hani daha böyle yoğunlaşması hayatınızın, tüm bunlar söz konusu olabilir. Ee, tabii öfke patlamaları da olabilir. Yani Mars en tepede biraz böyle öfke, dürtüsellik, ego savaşları, güç mücadeleleri aile içerisinde veya kariyer hayatında bunlar da söz konusu olabilir. Bunlara karşı tabii ne yapacağız? Biraz daha dikkatli olacağız.
Peki şimdi o zaman ayımızı hafta hafta değerlendirelim. bir ve yedi Mayıs haftası bu hafta tam anlamıyla tutulmanın olduğu bir hafta. E, dolayısıyla direkt e, sıkıntılı hissedebiliriz. Yani gergin, uykusuz, hani böyle kötü bir şeyler olacakmış hissiyatı, kaygılı hissetmek çok normal. Ee, onun dışında tabii ki geçmişle ilgili bir takım yüzleşmeleri gündeme getirecek. Bunun dışında sizin çocuklarınız varsa, çocuklarınızla ilgili biraz böyle onların sağlığıyla ilgili, onların işte eğitimi, öğretimi vesaire gibi konularla ilgili daha dikkatli olabilirsiniz bu hafta. Ee, onlarla iletişiminizde. Aşk hayatınızda da bazı yüzleşmeler, bazı e, böyle sizi belki de hayal kırıklığına uğratacak konular açığa çıkabilir. Biraz geçmiş teması var bu haftada. Geçmişle bağlantılı kadersel bazı konular açığa çıkacak ve bunları değerlendirmek durumunda kalacağız. Ee, geçmişteki insanlar, geçmişteki arkadaşlıklar, geçmişteki konular, sorunlar, çözümler hepsi bu hafta açığa çıkacaktır. Fakat e, Venüs'ün Jüpiter'de de çok güzel bir e, sekstil açısı var. Sağlık sorunları varsa burada bir şifalanma, bir düze, düzelme söz, e, söz konusu olabilir. Böyle bir durum da söz konusu. Ve gelelim sekiz on dört Mayıs haftasına. Mayıs ayındaki en sevdiğim hafta bu hafta olabilir. Evet, haftaya biraz sıkıntılı başlıyoruz aslında. Venüs Plüton yüz elli ile başlıyoruz sekiz Mayıs'a. E, açının etkisi artı eksi iki gün tabii ki. Bu açı nasıl bir e, gündem getirir bize? Biraz huzursuzluk, işte içimizde gölge etkilerin olması, hani böyle kıskançlık, kindarlık, kafaya bir şeyleri takmak, değersizlik, kıtlık bilinci falan filan bunları tetikleyebilir. Şimdi bunları tetiklediği zaman hafta başında bak haftaya girerken ne yapacağız? Gidip kalkıp işte bunu kapatmak adına, işte yemeğe içmeye sararsak, bunu kapatmak adına alışveriş bağımlılığına sararsak, olur olmaz şeyleri almak istersek ya da kendi kendimizi böyle yıpratırsak ya da bunu kapatmak adına gidip ilişkimizdeki partnere sararsak sıkıntılı olur. Bu açıya böyle bir etki, tepki verilmez. Bu açıda bizim dönüştürmemiz gereken şeyler var. Bize zaten yüz elli açı olduğu için hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Yani siz her şeyi bildiğinizi sanırsınız. Akrep Burcu her şeyi bilir gerçi ama, ama burada işler öyle olmayabilir. Yani aslında olaylar e, daha farklı olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında tabii ki sağlık. Ee, yine bu Mayıs ayında ufak tefek dahi olsa sağlık problemleriniz varsa lütfen gidip gerekli kontrollerinizi yaptırın. Burada sağlıkla da ilgili bazı konuları aile bireylerinizin veya sizin gündeme getirebilir. Kıskançlık gibi, takıntı, saplantı gibi konularda dediğim gibi dönüp böyle kendinizde bir şeyleri dönüştürmeniz lazım. Bunun da bilgisini vereyim.
Ama diğer açılar o kadar güzel ki bakın. Güneş Uranüs'le kavuşuyor. Venüs düğümlere iyicil. Merkür Satürn sekstil. Merkür Venüs sekstil ve en güzeli de on üç Mayıs'ta Venüs Satürn üçgen açısı var. Çok güzel. Bakın bu Satürn zaten size destek. Bakın Satürn sizin artık muhalefetiniz değil, tamam mı? Satürn balığa geçti. Sizin destekçiniz artık çok şükür. Ee, kovadayken çok zorlandınız. Çok çok zorlandınız biliyorum. Ama şu an Satürn ve şu an bu ay Venüs de destek veriyor size. Hangi konuda? Bakın para, işte aşk, çocuklar, çocuk sahibi olmak, hobilerinizden para kazanmak, kendi işinizi kurmak, yatırımlar, yatırımlarınızın hayrını görmek, bereketini görmek, istikrarlı uzun vadeli başarı, neyse bu. Hayatınıza göre al- alın, uyarlayın. Yurt dışına mı gitmek istiyorsunuz? Bir dava mı var çözülecek? Çözülebilir. İşte ne bileyim elinizde bir para mı bekliyorsunuz gelmesini, gelebilir. İşte ilişkiniz yok mu? Ciddi ilişki konuşamadım. Ciddi ilişki başlayabilir. İlişkiniz var mı? Evlenebilirsiniz. Karar alabilirsiniz. Bakın böyle çok güzel etkiler var. Çocuğunuzla ilgili başarılar, onun başarıları. Çok güzel, muazzam. Bu hafta gerçekten çok güzel hak edişler geliyor size. Kadınların desteği, ailenin desteği, finansal konuların iyileşmesi, ondan sonra ilişkilerde destek almak, ani güzel sürprizler yaşamak, işte imzalar atmak, bir şeyleri somut hale getirmek. Bu hafta Mayıs ayının en güzel haftası. Resmen hak edişleri alıyoruz. Her birimiz farklı farklı konularda hak ettiysek hak edişlerimizi aldığımız bir hafta. Zaten siz de böyle ailevi konular, evle alakalı, yaşadığınız yerle alakalı konular, kendinizi güvende ve ait hissetmekle ilgili tüm konularda böyle sizi negatif yönde etkileyen ne varsa bırakacaksınız. Bakın arınacaksınız. Hani diyeceksiniz ki bu beni iyi etkilemiyor. Bu bana kötü geliyor. O zaman ben bunu bırakıyorum. O bırakacak gücü ve desteği çünkü kendinizde bulacaksınız. Çok güzel bir hafta. Şimdi gelelim on beş yirmi bir Mayıs haftasına. Şimdi çok güzel haftadan sonra biraz bu hafta gerginlikler olabilir. Neden? Hemen söyleyeyim. Şimdi bakın bu hafta Jüpiter Boğa'ya geçiyor, tamam mı? Mars Aslan'a geçiyor. Güneş İkizler'e geçiyor. Şimdi bunlar geçtiği gibi ne yapıyor? Yani ayın ikinci yarısı biraz böyle çok şey, kolektif anlamda da çok böyle hareketli. Onu söyleyebilirim. Ee, Jüpiter geçtiği gibi Plüton'la kare. Mars geçiyor Plüton'la karşıt. Ne oldu burada? Mars Plüton karşıt, Jüpiter tek kare. Bir de siz varsınız orada Akrep, Jüpiter'in karşısı. Ne oldu burada? Grand kare. Grand kare açısı var. Çok dikkat etmek gerekiyor. Tabii sizin haritanızı bilmiyorum. Derecelerinizi bilmiyorum. Ben uyarımı yapayım. Çünkü herkes aynı etkiyi yaşamak zorunda değil. Tabii ki her şey bizim en yüksek hayrımıza. Hiçbir şey gereksiz, tesadüfi veya öylesine değil. Bunu da bilgisini vereyim. Şimdi va- vallahi bakın bu açı çok zorlu. Yani ne diyebilirim? Bu, bu açı yani çok sıkıntılı bir açı.
E, uyarılarımı yapayım ben size, tamam mı? Riskli ortamlarda bulunmak yok, tamam mı? Riskli ortamlarda bulunmayacaksınız. Kalabalıktan biraz, bak Venüs ciddi bir şey konuşuyorum. Şuradan çekin. <laughs> Ağzım ağzıma giriyor, dikkatimi dağıtıyor. Ondan sonra öyle çok yetenekli değilim ben konuşma konusunda. Kusura bakmayın. Dikkatim gidiyor yani. Şimdi önemli bir konudayız çünkü. Riskli ortamlar, kalabalık ortamlar, isyan, çatışma, yangın, patlama, tamam mı? Böyle şeyler olabileceği için lütfen çok dikkatli olun. Kendi sağlık konularınızda çok dikkatli olun. İkili ilişkilerde, yani size kötülüğü dokunabilecek insanlara karşı yani böyle ateşi fitillemeyin, tamam mı? Dikkatli olun. Aile içerisinde çatışmalar, e, sağlık sorunları, ondan sonra iş yerinde düşmanlıklar, aile içerisinde düşmanlıklar, öfke patlamaları, bunlara karşı lütfen çok dikkatli olun. Riskli gruplara, ortamlara girmeyin. E, Ondan sonra bir isyan enerjisi var. Bu bir isyan yani. Bu bir büyük bir problem. Dolayısıyla tabii ki kolektif anlamda etkiler alacağız ama kişisel anlamda da bizim dikkat etmemiz gereken, bizim payımıza düşen konular bunlar. Güzel şeyler de var tabii ki. Güzel şeyler de olmaz mı? Var. Ee, mesela Merkür'ün Satürn'le sekstili var. Güneş mesela ikizlere geçiyor. Geçtiği gibi Plüton'la güzel bir açı kuruyor. Bu da nedir? Güzel destekleyen açıların olmasıdır. E, haritanızda belki de başka destekler de var. Dolayısıyla dediğim gibi böyle salt kötü gibi algılamayın. Nedir bizim işimiz? Biz önlem alacağız, tamam mı? Bize Allah akıl vermiş, ilim vermiş, eş zamanlılık çalışmış. Şu an beni dinliyorsan önlem alacaksın demek ki. Bunu böyle düşünün. Ee, şimdi evet, bazı zorlu konular olabilir. Fakat ba- bazı da krizleri aşıp güçlü hale de geliyorsunuz bakın bu hafta. Yani böyle ak koyun, kara koyun her şey ortaya çıkacak büyük bir şekilde bu hafta. Ama akabinde siz sanki sağduyulu olup evet ben bu krizi nasıl çözerim deyip çözeceksiniz. Elinizi kendinizi güçlendiriyorsunuz. Belki bu güç yasal konular, yasal merci, evrak işleri. Hani işte güç bende diyorsunuz yani yasalar benden yana mesela artık neyse gündem. Ya da ne bileyim e, parasal bir konu var ama diyelim ki aileden birisinin mirası kalıyor, işte güçleniyorsunuz. Veya ne bileyim e, diyorsunuz ki ya şu evi bir türlü satamadım satamadım, satıyorsunuz mesela, bu sizi güçlü hissettiriyor gibi. Veya sağlık sorunu var ailede veya sizde gidip çok iyi doktor tedavinizi oluyorsunuz, diyorsunuz ki baş, başlangıçmış çok şükür, e, bu bana iyi hissettiriyor, güçleniyorsunuz. Bakın böyle bir durum da söz konusu. Yani krizi çözüyorsunuz. Zaten, zaten siz küllerinden doğan çok güçlü bir burçsunuz. O yüzden çözüm de size gelecek. Bir takım sırlar açığa çıkacak. Zaten yeni ayda olduğu için bu hafta işte ilişkilere dair açığa çıkan süreçler yüzünden bazı kararlar, önemli kararlar da alacaksınız. Dediğim gibi lütfen korku enjekte etmek istemiyorum. Bu Plüton'un, Jüpiter'in tek karesi, Mars'ın tek karesi tabii ki herkesi wow ölçüde etkilemeyebilir. Haritalarımız önemli ama kolektif anlamda tabii ki etkileneceğiz. Kolektifte bazı durumlar olabilir. Tamam mı? Böyle düşünün.
Peki şimdi gelelim e, ayın son on gününe, yirmi iki ve otuz bir Mayıs zamanına. Burada da işte Mars'ın Jüpiter'le karesi tam aktifleşiyor. yirmi üç Mayıs'ta Güneş Güney Ay düğümü yüz elli, Venüs Şiron kare, Mars düğümlere T kare, Güneş Satürn kare. Yani anladınız değil mi şimdi? Anlattım anlattım. Açıları ben söyledim. Ben hiçbir şey söylemedim bakın. Açıları söyledim sadece. Burada güzel sadece ne açı var? Ee, Güneş Mars sekstil yirmi iki Mayıs'ta, yirmi altı Mayıs'ta da Venüs Uranüs sekstil. Sekstil biliyorsunuz irade. İradeyle demek ki bir şeyleri iyi hale getireceğiz bu haftada. Sağlık, otorite figürleri, eş, ilişkiler, dikkat. Her türlü ikili ilişki. Yani siz var ya bu ay yani belki işi bırakacaksınız. Belki ne bileyim evden taşınacaksınız. Belki siz boşanacaksınız. Belki ne bileyim siz evinizi falan satacaksınız ya da ev alacaksınız. Artık ne bu bilmiyorum. Ama önemli konular var. Dikkat etmeniz gereken şeyler sağlığa dikkat ve eğer ilişkilerinizin bitmesini istemiyorsanız, bir takım korkularınız varsa lütfen sakin olun. Tamam mı bu, bu ay? Ama hani böyle trip atmayın. Hani böyle olur ya trip atayım. Öyle bir burç değilsiniz ama haritanızdaki diğer göstergeleri bilmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, ya bu da benim üstüme yüktü. Bitsin de bu ilişki kurtulayım diyorsanız tamam. O zaman ne yapıyorsanız yapın. Yani kurtulun, kurtulabilirsiniz çünkü. Bu ay yani böyle e, kangren olmuşa böyle atabileceğimiz bir ay. Tamam at. At ya, ilişki bitiyor. Bitti. Bu kadar. Geri dönüşü yok. Öyle bir ay. E, istiyorsanız buna gönüllüyseniz iyice bir düşünün taşının. O zaman tamam. Yani kavga gürültü olsun. Çatışma olsun ve ayrılık olsun. Ama eğer e, şöyle düşünün, yok ben bu ilişkiyi bitirmek istemiyorum. Evet anlaşmazlıklarımız var ama diyorsanız lütfen o zaman sakinliğinizi koruyun. Enerjinizi doğru yere kanalize edin. Tamam, ben sizin hayatlarınızı bilmiyorum ama bu ay öyle bir etki var. Bite, bitecek olan bitecek. Tabii ki bu şu demek değil. Yani bir bağımlılık varsa ve hakikaten aslında bitmesi gerekiyorsa ama siz bunu göremiyorsanız zaten kader, gökyüzü bunu bitirecek. E, bu sefer de lütfen değişime, dönüşüme ayak uydurun. Çünkü bu sizin en yüksek hayrınız olacak zaten. Tamam mı? O zaman e, bunları da vereyim. Öğütleri de, uyarıları da vereyim. Güneşin Satürn'e karesi de paraya dikkat, riskli alışverişlere dikkat arkadaşlar. Hedeflerinizle ilgili, sağlıkla ilgili, çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili önemli kararlar alacaksınız. Ee, önemli gündemler, karmik, bakın karmik, kadersel önemli kararlar e, sizi bekliyor. Mayıs ayının resmen ikinci yarısı. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.